Ben, ben sizi hep izliyordum.
Buyurun efendim.
YouTube'da izledim, Instagram'da izledim. Benim birkaç cümlem var.
Buyurun efendim.
Bizi çok kıskanıyor. Dış güçler çok kıskanıyor. Ee, Amerika çok kıskanıyor bizi. İngiltere, Alma, Almanya az kıskanıyor biraz.
Almanya az kıskanıyor.
Yo, orada çünkü Türk o yoğunluğu fazla olduğu için bizi çok kıskanıyor. İyonyalılar çok kıskanıyor. Viki, Vikingler kıskanıyor.
İyonya kim ya? Vikingler.
Bir Asurlular, bir de Arkadyalılar. Bunlar, onlar kıskanmıyor.
Babil. He.
Onlar kıskanmıyor.
Asurlular.
Buradan ben bir de açım diye Instagram'da, e, Facebook'ta yaygara koparanlara birkaç cümle etmek istiyorum. Ülkemizi yıkamayacaklar. Açlık yok abi. Bak insanlar bol. Dayılara bak. Ceplerinde şimdi hep yirmişer bin lira para çıkar. Evet. Aha param.
Ha buyur buyur.
Evet.
Ha buyur.
Para dolu abi.
Buyur.
Evet.
Emekli para dolu abi.
Evet. Aha benim.
O on sekiz bin lira alıyor, bak cebi para dolu.
Gencin yirmi yaşındaki gencin cebinde yüz lirası yoktur. Çalışmıyor. Çalışacak.
Beni dinle, beni dinle, beni dinle. Benim hanım kameraman çekme. Şükretmiyordu bu. Ben buna dedim ki bak şükret. Bak şükret. Bir kere denedi. Pazara gittik. iki kilo domates aldık. iki kilo da patates. Buna dedim ki şükret. Uydu, şükretti bu. Sabah uyandık patates dört kilo olmuş. Domates de beş kilo olmuş. Demek ki biraz daha şükretsek yanında meyve de çıkar.
Ananas.
Bilmiyorlar. Şükretmeyi bilmiyorlar. Şükredeceksin. Amerika eğer bizim kafamızı kızdırırsan iki saatte fethederiz seni. Yunanistan yarım saat.
İsrail.
O yarım. Bir, bir buçuk saatte o sürer.
Bu kadar gerçekleri konuşan bir vatandaş ilk defa karşılaşıyorum.
Evet.
Ve pozitif insan arıyordum.
Evet.
Geldin gökten düşer gibi düştün buraya.
Şu mutluluğa bak. Afgan kardeşlerimiz var.
Şu kalabalığı görüyor musun abi bak?
Evet.
Şu kalabalığı.
Evet.
He?
The Walking Dead gibi geziyorlar. Evet. Bolluktan geziyorlar. Afganlar var. Halkların kardeşliğiyle yaşıyoruz burada. Suriyeliler var. Mutluyuz, huzurluyuz. İnsanlarda bolluk var. Türk emeklisi mutlu. Türk emeklisi huzurlu bak. Dayımın tişörtüne bak. on numara tişört. Emekli zengin emekli tişörtü. Alman emeklisi görse şimdi kıskancından ölür.
Dünyayı da geziyordur ha.
Ölür. Almanya bizi kıskanıyor. Fransa kıskanıyor. Demokrasi desem bizde, huzur desem bizde, para bizde, bolluk bizde.
Bir de cesaret var.
İfade özgürlüğü bizde. Z dayı. Ya bunları birilerinin söylemesi lazım. Bu gençlerin biraz akıllanması lazım. Anladın mı?
Gençlik Z kuşağı demişler zaten bitmiş.
Evet. Bu Z kuşağına şimdi birer tane telefon ver. Yunanlılar da işgale gelsin hemen tamam derler.
Kabul ederler.
Ederler. Ederler. Bunlar yetmişleri görmediler. altmışları görmediler. yetmişlerde altmışlarda insanlar açlıktan ölüyordu.
Sıra vardı, kuyruk vardı.
Bu kuyruk vardı. Danak şey kuyruğu. İnsan kuyruğu. Böyle, evet, böyle uzundu.
İnsan kuyruğu. Emekliler maaş kuyruğunda ölüyordu mesela.
Evet. Şimdi mesela emekliler e,
Öyle değil mi?
Maaş kuyruğuna girmiriz.
İki, iki bin öncesi ma maaş.
Aydınlat dayı, bizi aydınlat.
Hemşerim maaş kuyruğuna girmiriz.
Bizi aydınlat.
Gideriz bankaya tık tık tık.
Evet.
Tak geri geliyor. O zaman kuyrukta bekledik.
Alıyoruz. İşte kuyrukta ölüyorduk.
doksan sekizde ben kuyrukta bekledim.
Evet biliyorum.
Ben yirmi beş senelik emekliyim. Gediydim
beş yüz metre
Dayı
kağıt verirlerdi bana.
maaş kuyruğu.
Para yatmıyordu para.
Amerika Amerika'yı kaç ayda, kaç saatte fethederiz? Bizisin.
yirmi dört saatte fethederiz abi.
yirmi dört yok, çok söyledi. Çok söyledi.
üç saat.
Müteva, mütevazı olma. altı yedi saat. Amerika'yı altı yedi saatte bitiririz. Kafamızı kızdırmasınlar.
Doğru söylüyorsun.
Kafası basan adamın hali başka oluyor ya. Şimdi şu adamlar anladı anlamaz.
Ben askere giderim Haşim, ben askere çağırsın. yirmi yaşındaki genç gitmez.
Gidelim hemen. Benim hanım T S K'da çalışıyor. Ben notunu alalım.
Evet.
T C'ni versen. Ver, T C var mı?
Var.
Ver T C'yi ver. Sen notlarını al hemen. Gazze'ye gönderelim dayı.
Allah.
Bak sarmış. Emekli zengin olduğu için cüzdanım kaybolur diye kağıda sarıyor. Çek şöyle.
Gazze mi göndereceğim?
En kısa zamanda Gazze'ye gidiyorsun dayıcığım. Evet.
Gazze'de neyi kurtaracaksın?
Kardeşlerimizi. Kardeşlerimizi. Bak fakirim diyor. Ne yiyorsun?
Trump'ı mı kurtaracaksın?
Fıstık yiyor.
Fıstık yiyor.
Eskiden fıstık yoktu.
Nasıl yoktu?
Yoktu tabii ki.
Ya kim diyor sana ya? Sen nereden geldin oğlum?
Ben bir tane
Sen nereden geldin ya?
Ben sana bir soru soracağım.
Nereden geldin sen?
Zembille indi.
He?
Zembil aldım. Lokantadan geldim.
Sen nereden geldin oğlum?
Arslan Zembilli.
İşte nereden geldin sen?
Dayı bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Emeklinin durumu nasıl?
Ne?
Emeklinin durumu nasıl?
Çok güzel.
Güzel.
Güzel mi?
İşçinin durumu.
on beş bin lira mı güzel? Allah cezanı versin. Bir lokantaya gidemiyorsun lan. Bir lokantada lan bir rakı üç bin lira.
Rakı.
Evet.
İçmeyin diyorlar.
Niye?
İçelim.
Niye içmeyeceğim lan?
Aydınlandım şimdi biraz deyince.
Nasıl aydınlandın?
Şimdi ben bir hafta bir haftadır ben A Haber izliyordum.
Sen var ya konuşma, bırak başla. Bir hafta konuşma ya.
A Haber izledim ondan biraz.
Ha başka, tamam o zaman izle.
Olabilir mi?
Devam et, izlemeye devam et.
Olabilir.
Evet, Z dayıya yayınlarında başarılar diliyorum.
Peki teşekkür ediyorum.
Gerçekleri konuştum, gidiyorum.
Peki çok teşekkür.
Birinin konuşması lazımdı bu gerçek.
Aynen ben de hep pozitif insan arıyorum yani.
Evet, Amerika bizi kız, sinirlendirme bizi. Füzeleri şey yaparız, füze atarız.
Geliriz oraya.
Trump korkudan gelemedi zaten.
Peki Amerika'ya nasıl girecek?
Türkiye'ye gelemedi. Değil mi?
Amerika'ya borcumuz var, o ne olacak?
Trump gelemedi yani Türkiye'ye korkudan dolayı.
Hava sahalarımız Amerika verdi, o ne olacak?
Kaç trilyon topladı adam orada Arap ülkelerinde?
Evet. Aldı gitti yani.
He?
Bize de nanik yapıp geçti.
Z dayı, borcumuz var diyor, para basarız. Para basarız, kağıtta biz. Bas, makinayla basılıyor. Basılıyor makinayla.
Dolar bile basarız.
Dolar da basarız.
Sahtasını da basarız.
Evet. Neyse ben bu kadar bu aydınlatmayacağım bu insanları, tamam mı?
Evet.
Bırak cahillikleriyle kalsınlar.
Aynen.
Ben gidiyorum yani.
Aynen. Biraz şükretmesini öğrensinler.
Şükredeceğim. Ha bak iPhone on üçüm var. Şükredeceğim, yatacağım. iPhone on altıya çevrilecek şimdi benim sabah telefon.
Tamam.
Ben sana atarım videoyu.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Tamam, yayınla, görsün insan.
Sağ ol. Sağ ol.
on lira vardı, on lira da her adamda yoktu. Şimdi hiç olmasın var.
Yetiyor mu yani?
Ya yeti yetmiyor.
Oysa on sekiz bin lira size yetiyor mu?
Ha, harcamasını bilirsen yeter.
Sen emeklisin değil mi abi?
Harcamasını bilirsen yeter.
Evet. Herif şimdi on tane bira içiyor.
Mesela sen orada diyorsun da şurada bak en ucuz.
Dinle. Git sahile. Dayı sahile git.
Evet.
on tane bira içiyor orada. Nereden geliyor bu değirmenin suyu?
Ne?
on tane bira kaç para yapıyor bak.
on tane?
Bira içiyor oturmuş orada sırada.
on tane bira içiyor. Kim içiyor işte on tane birayı abi?
Senin benim gibi adam içiyor.
Abi bir bira kaç para?
Ev düşünüyor mu?
Bir kutu bira kaç para?
Ben ev alayım, ev alayım diye
Abi
Abi bir kutu,
düşünüyor
yüz elli lira
abi
mu?
mı? yüz on lira mı?
bir kutu bira yüz lira var mıdır?
Ben de tek kişi çalıştım.
yüz on lira abi, yüz on lira.
He? doksan lira yani bin lira yani.
doksan sekizde, doksan sekizde ev aldım ben. Tek kişi çalışıyordum.
Evet. İşte doksan sekizde aldın da bugün alabiliyor musun?
Alırım.
Nasıl alırsın? on sekiz bin lira maaşla mı alacaksın abi?
Alırım. Niye alamıyorum? Yani çalışır mı? Çalışacaksın, yatmayacaksın.
Çalışacaksın ne, çalışacaksın ne kazanacaksın işte abi?
elli yaşına gelmiş adam evde yatıyor. otuz beş milyon lira maaşı beğenmiyor. Ben on sekiz milyon lira emekli maaşı alıyorum. Ha?
O peki bu on sekiz bin liradan başka gelir.
Yatmayacaksın, çalışacaksın hemşerim. Ben on altı yaşında İstanbul'a geldim.
Tamam abi eyvallah.
Çalıştım, çalıştım.
Tamam abi eyvallah, bir şey demiyorum.
Yatmayacaksın. Öyle yatarak.
Abi on sekiz bin lira haricinde başka gelirin var mı senin?
Nereden gelecek bu değirmenin suyu yatarsan?
Abi senin abi on sekiz bin lira haricinde başka gelirin var mı?
Neyin var mıdır?
Başka bir gelirin var mı o maaştan?
Başka yan gelirim var mı diyor.
Çalışıyorum, daha altmış dokuz yaşındayım, yine çalışıyorum.
He çalışıyorsun. Yani hem emekli maaşı hem çalıştığın maaş, iki maaş yani.
E çalışacaksın tabii, yatmayacaksın. Yatarsan hiçbir şeyin olmaz.
Abi çalışanlar şikayet ediyor. Yatanları ben yatanları konuşturmuyorum.
Ya çalışan
Yatanlar gebersin abi.
geberi işte.
Bana ne yatandan?
Bak işçi arıyorlar durmadan.
He?
kırk beş milyon lira maaşa adam bulamıyor restoranlar.
Nerede arıyorlar? He? Nerede?
kırk beş milyon lira maaşa adam bulamıyor restorancılar.
Nerede kırk beş bin lira maaş veriyorlar abi?
He?
Nerede veriyorlar?
Ha bunların restoranların hepsi kırk beş milyon lira maaş veriyor, adam bulamıyor ya. Git sor orada bak kaç para yövmiye alıyor adam.
kırk beş bin lira.
Bulaşıkçıya mı veriyorlar?
Adam kaç para yövmiye alıyor git sor.
Kime veriyor abi?
He?
Bulaşıkçıya mı veriyorlar?
Restoranlar veriyor.
Bulaşıkçıya mı veriyorlar?
He?
Bulaşıkçıya mı veriyor?
Bulaşıkçıya mı veriyorlar?
Bulaşıkçıya değil garsona veriyor.
Gar garsona.
Bulaşıkçı da otuz milyon lira alıyor.
Garsona. Abi bütün mekanlarda yabancı çalıştırıyor. Özbek, Tacik çalıştırıyorlar abi ya.
Ne yabancı çalıştırıyor? Git Haşim buraya doğru ya git.
He? Sigortasız. He?
Ya siko, git Haşim bak adam bulamıyorlar.
Nerede abi kırk beş bin lira veren ya?
Boyuna reklam veriyorlar.
He?
Adam arıyorlar. He?
Abi biz farklı dünyalarda yaşıyoruz herhalde.
Farklı dünyada ben yetmiş yaşına gelmişim hala çalışıyorum. kırk beş yaşındaki adam yatıyor.
Niye işte yetmiş yaşında sen
Yok abinin dediği bir konu
Çalışmıyor adam.
çalışıyorsun?
Ha?
tez doğru abi, doğru.
Norveç'te yetmiş yaşındaki buraya gezmeye geliyor da sen niye yetmiş?
Norveç değil burası. Burası Türkiye.
E tamam da o işte geliyor da
Senin ekonominin o kadar ileri değil. Ha.
işte niye ileri değil onu araştırıyoruz.
İleri işte çalışmazsan, yatarsan, üretmezsen nereden gelecek değirmenin
Üretim mi
O zaman
suyu?
lazım diyorsun?
kabahat bizde mi yani?
Bizde tabii kim de çalışmayan da, da ekmezsek, pişmezsek nereden gelecek?
Kendimizde yani. Kendimizde yani. He?
Nereden gelecek bu değirmen?
Abi ben de diyorum ki çalışan şikayet ediyor diyorum ya.
Çalışan şikayet etmiyor. Ne şikayet ediyor ya?
Abi çalışan şikayet ediyor.
Ya sen o, boş ver onu. Ha.
Peki abi mesela Türkiye'de e, TÜİK'in açıklamalarına göre asgari ücret ve asgari ücretin bir tık üstü aşağı yukarı emekliler dahil yarısını teşkil ediyor abi.
Ha, Türkiye'de yarın gelsin yine Tayyip'e verecek millet.
Abi verir, versin vermesin onu, o, onu konuş.
E ne oldu o zaman? Demek ki geride bir tane muhalefet yoktur, akıllı bir muhalefet.
Onu konuşmuyoruz efendim.
Güçlü bir muhalefet olsa
Onu anlatmaya çalışmıyor abi.
Onu anlatmaya
Onu anlatmaya
Tayyip at oynatamaz.
abi onu anlatmaya çalışmıyorum.
çalışmıyor abi.
Diyorum ki TÜİK'in
Sen öyle
Ne fark eder? İşte bu
verilerine göre insanlar
değil abi.
ekonominin durumu da budur işte.
fakirleşmiş diyor.
Budur, budur.
He?
Geride bir tane akıllı muhalefet olsa
Çözüm ne? Çözüm, senin çözümün ne?
Çözüm ne?
Tayyip bu zamları da yapamaz. He.
Senin çözümün ne?
He?
Senin çözümün ne?
Çözüm ne abi?
Çözüm ne? Nasıl çözeceğiz?
Çözüm ne?
Bu işin altından nasıl kalkacağız?
Çalışacağız, çözeceğiz, çalışacağız.
Biz çalışacağız, çözeceğiz.
Evet, evet.
Yönetenler ne yapacak?
Yönetenler de e, yöneten ne yapacak?
Tamam biz çalıştık abi, biz çalıştık. Ne yapacak?
Çalışırsan yöneticiden para para alacak, verecek sana. Çalışmadan nereden gelecek?
İşte gelir dağılımında, işte gelir...
Sen tarlaya ekme.
Abi gelir dağılımında bir adalet olduğunu düşünüyor musun?
Dalın bağlı adalet olmaz.
Olmaz mı?
Ben yetmişten beri buradayım. Bu zamana adalet olmadı.
Niye olmaz işte abi?
Bundan sonra da olmaz.
Niye olmaz işte abi?
İşte böyle yaparsak birbirimize
Sebep ne abi? Sen de şahsi görüşün.
İstemeyelim mi? Gelir dağılımında bir adalet istemeyelim mi yani?
kut, kut, ya istiyoruz da kutuplaşıyoruz.
Bunun altyapısı sebep ne?
Kutuplaşmayacağız. El ele vereceğiz. Türkiye hepimizin.
E tamam.
E, o biri bir tarafa çekiyor, ben bir tarafa çekiyorum. Ne oluyor? Adalet kalıyor şeyde. Birlik olacağız, birlik. Bu devlet bizim devletimiz. Bu bayrak bizim bayrağımız.
Nerede nerede birlik olacak?
He.
Abi senin bayrağına, devletine kimse bir şey demiyor.
Nerede birlik olacak?
Birlik olacağız.
İşte nasıl birlik?
Çalışmakta da, mecliste de, mecliste de.
An mecliste nasıl abi?
Mecliste de kanunları çıkaracağız. Zorlayacağız. He, sen, ben yapmam, o biri gelir ben yapmam. E, onlar da kendi avantasına yiyip içip geziyorlar işte. Biz daha böyle sürüneceğiz sokakta. Bak, bu kadar basit.
Peki teşekkür ediyorum abi.
He.
Teşekkür ederim.
yüz sene daha
Dayı sen ne diyorsun?
Ben bir şey demiyorum.
Bir şey demiyorsun. Niye? Neden demiyorsun? Neden? Abi sen ne diyorsun?
Silivri ısındı ısındı, kimse korkmasın. Silivri ısındı diyorum, kimse korkmasın.
Artık soğuk değil. Hava soğuk değil.
Isındı ısındı.
Ne gibi ısındı abi?
Silivri bak havalar ısındı, kimse korkmasın.
Ha, havalar ısındı, soğuk değil. Silivri soğuk değil.
Yani doldu diyor yani.
Değil. Doldu değil, havalar ısındı diyor.
Doldu, doldu.
Soğuk değil diyor. Hani yaz mevsimine girdi.
Evet ama sular kesiliyormuş.
He?
Soğuk sular kesiliyormuş. Su gelmiyormuş.
Soğuk sular kesiliyormuş.
Hı hı, tabii. Ben fazla konuşmayayım.
Sen ne diyorsun abi genel gidişat hakkında?
Ben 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 memurum. Fazla konuşmayayım. E, Silivri soğuk diyorlar.
Abi madem memursun, e, senden geyik yapalım abi.
Ne gibi mesela?
Abi mesela hangi yörenin türkülerini seversin?
Ya ben Karadeniz'i severim yani. Ben e, Sivaslıyım.
Ne, nerelisin? Sivaslısın ama Karadeniz türkülerini seviyorsun.
E, şöyle ben Suşehri ilçesindenim.
Tamam.
E, Ordu Giresun'a yakınız.
Tamam.
Dolayısıyla oralardan etkilenmişiz yani.
Yiğidin, yiğidin harman olduğu yer diyorlar Sivas'a.
Evet, evet, evet.
Biraz da yöresel konuşalım abi siyaset yapmadan.
Yani yani Sivas'ımız güzeldir yani. Yiğidin harman olduğu yerdir.
Değil mi?
Yani Sivaslılar maçkoliktir yani aynı zamanda.
Maç koliktir.
Evet.
Evet. E, e, eti de eti de güzeldir Sivas'ın.
Sivas Spor dedin mi tamam yani. Ee, tabii e, döneri bayılır.
Ben dönerine bayıldım Sivas'ın.
Mis, mis kebaptan yediniz mi bilmiyorum.
Bayıldım yani. He, oo.
Mis kebaptan bir de evet.
O bir tane yukarı semtte ama ben yirmi yıl oldu gideli. Adam böyle makineyle kesiyordu döneri.
Evet, evet.
Yetiştiremiyordu.
Yandaki lokantalarda kimse olmuyordu. Orada kuyruk oluyordu yani.
Evet. Sivas'ımızın reklamını yaptık buradan.
Bir de bir de e, e, Kirli'nin köftesi var.
Bir Sivas türküsü söyle bize abi.
Abi Sivas ellerinde sazım çalınır.
Söyle işte abi.
Yani türkü fazla bilmem yani.
Sivas ellerinde.
Sazım çalınır.
Çamlı, çamlı, çamlı veriler bölük bölük bölünür.
Mesela ben Rizeli, ben Rizeliyim, Çayeli.
Ha ben şarkı türü bilmiyorum yani, söyleyemem yani.
Çal. Söyleyemez misin?
Öyle bir şeyimiz yok yani, kabiliyetimiz yok.
Peki, teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Sivas'ın bayağı bir reklamını yaptık yani.
Şimdi iki tane Karadenizli burada olmaz.
Sen bana soru sor.
Heh.
Ama bu nereli?
Bu Sivaslı abi.
Giresun. Ha yok.
Sivaslı. Ben Karadenizli benim abi.
Ya ben Trabzon.
Tamam, ben de Rizeliyim.
Burada esnafım.
Çayeli'nden abi.
Çayeli, Büyükköy'densin.
Abi şu Çayeli.
Ha, Çayeli.
Ya dedemler yani oradan.
Oo, onlar orada olmaz.
Biz, ben burada doğup büyümüşüm.
He, ne kadar güzel.
Yani.
Ne yapıyorsunuz burada?
İşte bak mikrofon tutuyorum halka.
Ne mikrofon tamam, bu mikrofon ha tamam.
He.
Peki ne e, ne üzerine?
Ne üzerine?
He.
Senin hayatın üzerine abi.
O çok uzun. Ben şimdi kitabım bile var burada yani.
Senin hayatın nasıl gidiyor?
Ya elli hayattan memnun maalesef.
Memnun musun hayatından? Değil misin?
Değil.
Neden memnun değilsin?
Ya nedeni hangisi? Sabaha bitmez.
Yengeyle aran mı iyi?
He?
Se- sabaha bitmez anlatsam.
Adam geldi biraz önce, biz çok mutluyuz dedi. Bunlar şükretmesini bilmiyor dedi.
Dayı gel yüz bire gidek, seni bir eğlendirek, mutlu ol biraz ya.
Yok yüz bire.
Nere? yüz bir ne?
Okey abi.
He.
Tamam, tamam, tamam.
Bak gördün mü? Eğleniyor gençler.
Size kolay gelsin.
Genel gidişat nasıl abi?
Genel gidiş iyiydi. Ben esnafım burada. elli üç seneden beri Kadıköy'ünde esnafım.
E tamam. Tamam abi, ne güzel.
O kötü günleri de gördük, iyi günleri de gördük. Şimdi işin espri, şimdi ortalık çok pahalı, iyi değil.
Şu an durum nasıl? Şu an durum nasıl? Pahalı.
Tabii.
Ortalık çok karışık abi direkt.
Pahalı.
Hmm, pahalı.
Değil mi?
İşte bu pahalılığın sebebini araştırıyorum ben.
Ha sen esas onun için mi bu mikrofonu tutuyorsun?
Tabii bu, bu pahalılık neden oldu?
O, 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 o çok...
Şimdi sen esnafsın ya.
Evet, esnafım.
Senin gibi böyle e, şükürsüz, e, vatanı memleketi düşünmeyen esnafların zam yaptığını söylüyor halkımız.
He.
Doğru diyorlar abi.
Ama niye zam yapıyor ama?
Orada bir ekleme yapabilir miyiz?
Niye?
Şimdi beyefendi konuşuyor, kusura bakma.
Ya niye zam yapıyor? Yok yok yok.
Şimdi biz Türk halkı olarak tamam cesaretliyiz, milliyetçiyiz, vatanseveriz, tamam mı?
Biz sohbet ediyoruz.
Bir Avrupa'da Yunan'ın bilmem herhangi birinin sesi çıktı mı biz e, halk olarak herkes omuz omuza durar ve baş kaldırırız, direniriz.
Eyvallah.
Bayrağımıza, vatanımıza, sancağımıza sahipleniyoruz.
Eyvallah.
Bizde bir de fırsatçılık vardır. Deprem oluyor, kiraları yükseltiyorlar. Kurban Bayramı geldi, bilmem et yükseldi. Şu an, şu an evet bizde fırsatçılık var.
Ramazan geliyor, sebze meyve yükseliyor.
Bu fırsatçı.
Her bir adım attığımız zaman zam oluyor abi.
Burada gençler teşekkür ederim.
Her bir adım atıyoruz, her yerde bir zam yani.
Bizde fırsatçılık olmasa
İşte bu ekonominin bu kadar bozuk olmasının sebebi, enflasyonun yüksek olmasının sebebi bu fırsatçı esnaflar yüzünden mi?
evet fırsatçılıktır. Mesela mesela git
Ya bana hakaret
He?
Bilecik'te git Bilecik'te domatesin kilosu şu an orada köylü
ediyorsun.
Evet.
köylü diyelim beş liraya satamıyor.
Evet.
Burada domates şu an altmış lira. Yani şurada Bilecik'le İstanbul arası.
Neden?
Neden işte?
Neden? Bilecik'te üç lira, İstanbul'da altmış lira. Neden? Niye olsun?
Ama o nedeni bana sorma. İşte oradaki tü- fırsatçı tüccarlara sor, hala sor.
Hırsız çok, hırsız. Hırsızımız çok.
Tamam mı? Bu bir.
Anladınız mı? Bizim başımızdakiler
İkincisi
Bir dakika.
çalmasını neden fakiriz diyorlar? Kim ne demek istediğimi anlarsınız. Benim insanım fakir olan çalmasını bilmiyor diyor ya. Baştakiler çalıyor, bizler o yüzden fakiriz.
Doğru diyorsun.
bir de bize gö- bir, bir de bizde gösterişlilik var.
Hırsız, hırsızlardan bize gelmiyor.
Mesela bir sırada bir müdür, yanında beş tane koruma, özel şoför, eskort polisler falan filan vesaire. Bir tane bir tane bölge müdürü, karayolun bölge müdürü yok yok.
Avrupa'da var mı bunlar? Avrupa'da var mı? Avru Avrupa'da Avrupa'da var mı? Neden yok?
Benim babam Benim babam Citroen taksi fabrikasında Fransa'da emekli oldu.
Çünkü makamının hakkını veremiyor adamlar.
Citroen'in C E O'su bisikletle fabrikaya geliyormuş. Bir düşün, C E O'su.
Adam işte makamının hakkını veremiyor. Senin ne işin var bisikletle yani?
Değil mi? Çin'de Çin'de milletvekili trene biniyor, metroya biniyor.
Koskoca makama,
Ya evet.
Bak kardeşim, bak kardeşim ben, beni dinle.
makam sahibi adam bisiklete biner mi yani?
Sen bana soru soracaksın, ben sana cevap vereceğim.
Söyle.
Ben de eğitimliyim, üniversite mezunuyum.
Tamam.
Sen bana sor, ben sana cevap vereyim. Şimdi bir sırada bir karayol müdürü, tamam mı? Çakalları takıyor otobanda, polisi dinlemiyor, hiç kimseyi dinlemiyor, geçiyor.
Hak etmiyorum abi. Hak etmiyorum abi.
Sen de geç bakayım, kaç para ceza yiyorsun?
Hak et, hak etmiyorum abi.
Ya sırada bir karayollar müdürü ya.
Abi adam adamın ha,
Kim ya bu? Milletvekili değil, bir şey değil. Milletvekili de olsa trafik kurallarına saygılı olacak.
abi makamının hakkını veriyor adam.
Tamam mı? Herkes bu trafik kurallarına saygılı olacak.
Üst sınıfında.
Almanya'da kardeşim, Almanya'da adam ışıklarda durmamış. Bir sonraki durakta polisleri görmüş kadın, çağırmış, gel buraya kocama ceza yazar mısınız demiş. İlerideki ışıklarda durmadı demiş.
Alkış.
Sen de, sen de bu adalet var mı? Hazreti Ömer'in adaleti var mı? Biz Müslümanız. Müslümanız. En en şey bizde, üçkağıtçılık bizde, sahtekarlık bizde. Yani biz bu zihniyetle bir şeye varamayız, tamam mı? Bu kadar diyebilirim.
O zaman tepeden tırnağa bir arızalıyız abi.
Aynen öyle kardeşim.
Yani.
Sen baştan son başını tek yıkayabiliyor musun banyoya girdiğin zaman?
Anlat.
Ben bunu anlattım, anlatabildiğimi anlattım.
Anlat onu işte anlat.
Anlayan da anlamıştır.
O hikayeyi anlat işte abi.
Hayır kardeşim, ben zaten <laughs> anlattım zaten.
Ben anlamadım abi.
Şimdi biraz şimdi biraz Karadeniz'den bahsedelim. Şimdi bak öteki tarafa alalım ben.
Hayır. Evet. Ne diyor?
Ekonomi. Ekonomi.
Karadeniz önemli değil.
Rizeli, Rizeliyim dedi.
Karadeniz ülkenin geleceğidir.
Bravo.
Karadeniz ülkenin geleceğidir.
Öyle düşünme. Burada farklı farklı bölgenin insanları var.
Kar, Karadeniz Karadeniz olmasa Türkiye olmaz.
Öyle öyle düşünme.
E tamam.
Yanlış düşünüyorsun.
İyi de ben de ondan bahsediyorum sana.
Bak, yanlış düşünüyorsun, spikerlik yapıyorsun. Burada burada diğer memleketin insanları vardır. Burada diğer memleketin insanları vardır. Ben de doğuluyum. Bu sefer bana abes olur.
E, tamam tabii. E şimdi.
Ya Karslıyım ben. Bu sefer abes olur. Doğu da bizim bölgemizdir.
Abi her taraf bizim.
Güneydoğu da bölgemizdir. Bir yerde fıstık çıkıyor, bir yerde çilek çıkıyor, bir yerde erik çıkıyor.
Bir yerde hamsi çıkıyor.
Bir yerde hamsi çıkıyor. Yani sonuçta biz bir devlet, bir ulus, bir halk, bir milletiz.
He.
Öyle ayrımcılık olmayacak aramızda.
Eyvallah.
Abi Karadeniz değerlendir dedi de.
Karadeniz. Ben doğuluyum ama ben Karadeniz müziği dinliyorum.
Evet.
Hoşuma gidiyor.
Tamam, biraz önce bir arkadaş.
Bir Karadenizli de bir Kürt müziği dinliyor. Hoşuna gidiyor.
Aslında ben aslen Balıkesirliyim.
Bak, ama sonradan Kara, <laughs> sonradan Karadeniz'e vardı.
Hayır. Anne tarafı Karadenizli, baba tarafı Balıkesirli abi.
Bak kardeşim, ben ırk olarak Kürdüm, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşıyım ve Hazreti Muhammed'in ümmetiyim.
Evet.
Bu kadar.
Tebrik ederim seni adamsın.
Ha. Çok iyisin be. Tamam. Tamam gençler. Teşekkür ederim.
Evet. Teşekkür ederim.
Dağlarında dolu dolu karı.
Evet.
Artvin'de Atabarı. Unutmayalım Büyük Mustafa Kemal'ı. Çamlı Hemşin, Ardeşen, gel gidelim pazara. Ben pazarda duramam, beni Rize'de ara. Ne hoş olur, hoş olur Arafi Festivali. Hiç aklımdan gitmiyor Anzer'in güzel balı. Trabzon Rize arası, çok yakındır orası. Çay filizi topluyor Ayşe'si Fadime'si. Kemençe tulum sazı var, şairi var, ozanı var. Kemençesi elinde geliyor yali yali. Rahmet olsun canına Bahattin Çamurali. Bicioğlu Osman Feredoz Yakuboğlu Hüseyin Dilaver. Hey gidi Ali gençler. Rahmet olsun canına onların. Giresun'da fındıklar, kızlar fındık ayıtlar, delikanlı gençleri sevdasını sayıklar. Boztepe'nin başından seyrettim orduyu. Ünye Fatsa Çarşamba çok özledim orduyu.
Çam başında yedim pirzolayı.
E, yiyelim.
Değil mi?
Tamam. Hepsine selam olsun. Bak Karadeniz tanıdım deyince ayrıcalık değil.
Peki.
Yani oralar güzel bir yerler.
Eyvallah. O biraz o biraz espriydi canım yani.
Ha, espri, espri yani ayrıca.
Herhalde espriydi abi. Karadeniz insanının bir espri esprili bir yanı vardır yani.
Tabii tabii. O yönden yani şey ettim.
Değil mi yani? Şimdi bu amca ne kadar ko- güzel konuştu değil mi şimdi? Ben şimdi buradan eyvallah çok güzel okudun.
Ben aynı zamanda da şairim ben. Yani sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bak. Bak.
Yani o yönden şey değil.
Sana diyorum sana. Beğen. Be sana diyorum ya. Başkası bak sana diyorum. Niye beğenmiyorsun? Amca bak güzel konuştu. Abudik gubidik konuşanları yayınlama diyorsun. Adam gibi konuştu. Adam gibi şiir okudu. Beğensene. Hala bakıyor ya. Altta bak bir işaret var. Şöyle bir işaret var. Tık tık oraya ya. Para pul istemiyoruz ya. Beğeneceksin o kadar. Bir de amcaya güzel okudu mu okumadı mı bir yorum yap. Teşekkür ediyorum.
Bir tek kelime söyleyeceğim.
Buyur.
Kolay gelsin.
Ali Koç istifa.
Ali Koç istifa, evet.
Ali Koç'un istifa etmesi lazım abi ya.
Bir Fenerbahçe. Efendim?
Ali Koç'un istifa etmesi lazım abi. Fenerbahçe şampiyon olamıyor ya.
Bu yıla kadar destekledik değil mi?
Biz hala destekliyoruz abi
Ya tabii abi, adam bizim ömrümüzü yedi ya.
Hala.
Galatasaraylılar olarak.
Ya.
Ha bak görüyorsun abi, bu yararlanıyor yani.
Beşi de taktık abi.
Ama pek bırakmak istemiyor.
Abi bırakmak için gene aday olmuş
Niye bu Türk
Abi.
ama.
Türkiye'de siyaset, spor, sanat, koltuğa yapışan bırakmıyor arkadaş ya.
Her şeyi yere vurmuşlar. Abi hiç sorma ya.
Abi Fenerbahçe başkansız mı kalsın ya?
Bir de rezil ediyor abi hepsi bizi.
Başkansız mı kalsın Fenerbahçe ya? <laughs>
Abi vallahi Ali Koç istifa. Yemin ederim bak abi.
Ali Koç istifa, evet Ali Koç.
Acun Acun.
Abi Acun Acun tanımam.
Biz de bugüne kadar biz de bugüne kadar destek verdik, yeter artık yani. Yeter. Başarı gelmeyince gitmen gerekiyor yani. Evet. Ve bakın önceki röportajlarımıza sonuna kadar desteğimizi verdik yani.
Koç grubuna çökülecek de o yüzden yani.
Çöksün inşallah.
Bravo.
Vallahi çöksün inşallah diyorum ben.
Abi istifa. Aziz Yıldırım'ı bekliyoruz ya abi biz.
Ben de Aziz Başkan'ı istiyorum abi.
Vallahi.
Başka bir isim gelsin ya.
Biz Osimhen bekliyoruz abi.
Aziz Başkan başka bir şey istemiyorum.
Yok abi Aziz Aynen öyle abi, yemin ederim
Abi Ali Koç gitsin, kim gelirse gelsin ya.
Adamsın lan. Gel de adam
bak ya.
Vallahi Dursun.
görüyor musun?
Fenerbahçe'nin evlatlarından biri gelsin yani. Olmaz mı?
Aynen öyle abi.
He?
Kim var lan evlatları? Onu bilmiyorum ki.
İsmail Kartal. İsmail Kartal gelsin.
İsmail Kartal başkan mı olur
Ha olur abi. Vallahi İsmail Kartal
Hiç, hepsinden
abi?
olabilir abi.
daha iyi vallahi.
Evet. Neyse, futbolla bağladık.
Harcadılar bozuk para gibi.
Sen bir şey mi diyeceksin?
Ben futbolla alakalı hiçbir şey söyleyemem. Ben genelde sanatla ilgileniyorum.
Futbolla alakalı demiyoruz. Tamam, bitirdik o konuyu. O bir, o bir fasıl.
Tamam.
Alex'i harcadılar, her şey bitti.
Değil mi abi? Evet. Ali.
Ne hakkında konuşayım?
Senin hayatın hakkında.
Tamam. Merhabalar, ben sanatla uğraşıyorum. Tiyatro yapıyorum, yazarlık yapıyorum. Bir kitabım çıkacak yakın zamanda.
Tamam.
Yayın evlerine gönderdim.
Tamam.
Umarım <laughs> kitabım...
Yayınlanacak mı?
Evet.
Kabul ettiler mi?
Bekliyorum süreçte.
Daha belli değil mi?
Ama bütün yayın evlerinin kapısına gidiyorum yayınlanması için. Eğer bir gün kitabımı yayın evlerinde görürseniz lütfen alın. Daha...
Adı, adı ne kitabın?
<laughs> Heyecanla kitabımı.
Unuttun mu?
Şeydi. Neydi benim kitabımın adı?
Z
Unutulmuş Gölgeler.
Unutulmuş Köydeler.
Gölgeler.
Gölgeler.
Evet.
Yazarın adı ne?
Nisan Nur Kalaycı.
Nisa Nur Kalaycı.
Nur Kalaycı. Evet. Ma
Tamam. Ne anlatıyor kitapta?
ee, baş karakterimiz felsefe mezunu birisi ve stajyer maaşına çalışıyor. Buna rağmen roman, evet.
Roman mı? Tamam.
Ve e, etik ahlaki normların dışında çıkmamaya çalışırken bir anda kendisini mahkemede buluyor ve hani ona birisini öldürdüğünü söylüyorlar. Ama hani felsefe okumuş ve etik ahlak o kadar çok sahip birisi ki.
E sen şimdi kitabın hepsini anlatma ya.
<laughs> Olsun.
Alıp okumazlar. Sen bedavadan özetini yapıyorsun şimdi.
Tamam, anlatmayayım.
O olmaz. Yani ders verir mi bu kitabı okursak bize?
Ha, hayır.
Bize ders vermez mi?
Neden ders versin?
Hay hayat ders.
Psikolojik, psikoloji kitabı bu.
Hayat. Tamam işte hayat dersi, oradan bir istifade etmez miyiz yani?
Hayat felsefesi kazandırır mı?
Yani en fazla hani şey dersin, felsefe okumayalım, delirmeyelim.
Ya sefilleri okuyunca mesela bir, bir şeyden istifade etmiyoruz mu yani sefilleri okuyunca?
Ben okudum, hiçbir şey de etmedim açıkçası.
Etmedin mi?
Etmedim.
Jean Valjean nasıl bir tipti?
<laughs> Çok da gerekli bir insan değildi.
Tanıyorsun değil mi Jean Valjean'ı?
Yok.
Öyle sefilleri okumamışsın o zaman sen.
<laughs> Hayır, okudum.
Batarya bitti. Suç ve Ceza'yı okudun mu?
Okudum.
He?
Okudum.
Raskolnikov?
<laughs> Borcu vardı.
Borcu var, ne yaptı?
Borcu vardı. Gitti öldürdü.
Çıktı böyle tak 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 baltayla. He, değil mi ya?
Öldürdü, evet. <laughs>
E orada da bir ders çıkartır işte insanlar. Tamam mı?
Bitmedi. Batarya bit.
Ben bataryayı nasıl bitireyim abi?
Bitiri bitiri işte.
Konu konu siyasiyete git. Siyasete girmeyeceğim ama şunun hakkında konuşmak istiyorum. Şu anda ülkemizde sanata asla değer verilmiyor. Ben tiyatro yapmış bir insanım ve asla hiç kimse gelmedi. Sadece bakanlarımız geldi. Bakanlarımız da o kadar zorla getirdi ki insanları. Kimse ne izlemeye geldi, ne bir şey yaptı, ne destek verdi. Ve bu ülke bu şekilde gittiği sürece sanatta hiçbir şekilde iyilik gelmeyecek.
Yöneticilere sesleniyoruz buradan.
Hayır, seslenmek istemiyorum.
Sana... Niye ben sesleniyorum?
Siz seslenin, ben seslenmek istemiyorum.
Sanata ve sanatçıya değer verin.
Evet, bunu haklı.
Ee, imza attın.
<laughs> Olsun.
Peki, teşekkür ediyorum.
Rica